Santos Ryan, Santos Ryan, Santos Ryan.
Yazdım evet, geliştim anne, dinlerler mi sanmam şu halimi. İlk adım attım sayende, sattım aldım sahibinden. Takmadım oğlum kafama kolye, yoksa kurmaya çalışırsın benimle empati. Kapalı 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 barajlar yok iletişim, yıkadım sağlam dönmem geri. beş sene sonra bakarsın on beş milyon albüm, üç sosu tap bir de kırmızı halının üstünde çakma ayakkabı açıkları kadife pallar kaskın motorun üstünde. Kimseye anlatmadım yolumu, gölge gibi takip ettim sorunumu. Düştüm ama yardım yine doğdum, kaybettikçe kazandım sonunda ruhumu. Düştüm kalktım yolum aynı, gözümde hayal elimde kaydı. Kırık dökük ama hala parlak, kalbimde gece sözümde yıldızlar. Düştüm kalktım yolum aynı, gözümde hayal elimde kaydı. Kırık dökük ama hala parlak, kalbimde gece sözümde. Hep yaparım böyle işlerin rapse söyle dilim yarım otomatik atamam trip. Şarkı başlığım bir anlam kazandırır, ben konuşurken de rap yaparım. Koşu ceza sahasına Zedan bir sıratan egoluğumu aldım ondan. Adım çok derin geldi arkamdan yetişemeyen havlar. Kırlantalarımın içine gelen Aysal savat mısın yoksa bir paramal mı? Tahta boşu gir içeri hemen ürgel söyle, eşek misin yoksa bir at mı? Kimseye anlatmadım yolumu, gölge gibi takip ettim sorunumu. Düştüm ama yardım yine doğdum, kaybettikçe kazandım sonunda ruhumu. Düştüm kalktım yolum aynı, gözümde hayal elimde kaydı. Kırık dökük ama hala parlak, kalbimde gece sözümde yıldızlar. Düştüm kalktım yolum aynı, gözümde hayal elimde kaydı. Kırık dökük ama hala parlak, kalbimde gece sözümde yıldızlar. Düştüm kalktım yolum aynı, gözümde hayal elimde kaydı. Kırık dökük ama hala parlak, kalbim gece sözümde yıldızlar.